Günaydın, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 2021 umarım herkes için çok iyi geçiyordur. Ben günlerdir uyuyamıyorum. Sizde de öyle mi bilmiyorum. Bu son bir aydır asla gece uyuyamıyorum. Uykum varken de ve çok geç bir saatte uyandık. İnanın şu an saat 12. Daha çayı yeni demleyeceğim. Ocağa hemen patates kızartması koydum. Ve bu konuyla alakalı bir daha bir şey söylemeyeceğim desem de her ne kadar her videomda bu konuyla ilgili bir sürü yorum geliyor. Neden bilmiyorum arkadaşlar, yani hani gerçekten son kez burada videonun başında açıklama yapıyorum ve bir daha açmamak üzere. Umarım siz de bunu yorumlarda belirtmezsiniz. Kapatmak istiyorum. Hani ben günlük vlog çeken bir kanalım. Yani ben sadece kendi videolarımı izlemiyorum. Ben bir sürü kanalı izliyorum. Günlük vlog çekip de evde ne bileyim ben kot pantolon giyen birini görmedim açıkçası. Ya da makyaj yapıp saçını yapan birini de görmedim. Ha, yapabilirim de ama <laughs> yapmak istemiyorum. Zaten günlük hayatımı çekiyorum. Günün içerisinde ne yapıyorsam onları size paylaşıyorum. Yani canım isterse saçımı yapıyorum, istemezse yapmıyorum. Yani yapmıyorumdan kastım. Saçımı tarıyorum, saçımı düzeltiyorum, dişimi fırçalıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum, pijamayla karşınıza çıkmıyorum, kötü bir kıyafetle karşınıza çıkmıyorum. Yani ama saçımda, sırf saçımda beyaz var diye eleştiriliyorum. Yani saçım ha siyah ha beyaz, ikisi de benim saçım. Bu saçımın burasına boyamamam beni özensiz, bakımsız, işte sizin karşısına bakımsız çıkıyor olarak adlandırılmamalı bence. Hani hatta son videomda dalga geçtim markete giderken. Aa, saçını boyamamış falan diye linçlemeyin beni sakın falan dedim. Sanki ben onu hiç söylememişim gibi, sanki sizler hiç videomu izlememişsiniz gibi bana tabi bu eleştiriler geldi maalesef. Hatta şey diyen bir arkadaş oldu. Bir yandan da kahvaltı hazırlığımı yapıyorum. İşte saçın kaşın birbirine girmiş. İşte kesin kocan da bu durumdan rahatsız oluyordur ama işte seni kırmamak için bir şey diyemiyordur falan demiş. Arkadaşlar biz eşimle 10 senedir birbirimizi tanıyoruz. Yani üniversiteye başladığımız yıldan beri aynı okul, aynı bölüm, aynı sınıftan arkadaştık. Sevgili olmadan önce de, evlenmeden önce de birbirimizi tanıyorduk. Hüseyin benim saçımın başımın yani beyazından rahatsız olmaz. Öncelikle benim sağlıklı olmamı ister. Gerçekten ben üniversitede ayrı evde yaşarken de ben ilacımı içmeyi sürekli unutan bir insandım. Duvarlara kağıtla yazardı. İşte Gülşah sabah ilacını içmeyi unutma diye böyle kocaman kağıtla. Ben ona rağmen unuturdum ilacımı içmeyi yani. Hani o konularda biraz sorumsuzdum. Şimdi mesela evlendim, ada oldu. Ada olduktan sonra ben düzenli ilaç kullanmaya başladım. Hastalığımın çok ciddiyetinin farkında değildim.
Yani demem o ki Hüseyin benim saçımın boyalı olmasını ister yoksa benim sağlığımı mı düşünür derseniz tabii ki her şeyden önce Hüseyin benim sağlığımı düşünür. Yani o yorumu yazan arkadaşı da görmüş. Güldü hatta, ya böyle bir şey olabilir mi dedi ya, hani ben senin saçının boyalı halinde seviyorum, boyasız halinde seviyorum. Hüseyin hiçbir zaman demez ki git Gülşah şu saçını boyat işte falan demez yani ki şu görgüsüz yapmak istemiyorum ama benim evimin karşısında kuaför var ve ben gidip her ay her hafta boyatabilecek benim param var arkadaşlar. Yani artık kusura bakmayın, bunu demek istemezdim ama gerçekten gidemem kuaföre. Benim 4 yaşında bir çocuğum var ya, ben canımı tehlikeye atamam. Çünkü sürekli korona vakası çıkıyor. İnanın en son korona vakası çıktıktan sonra bu kuaför kapandı. Yani ben kendimi riske atamam sırf hani videolar karşısında güzel görüneceğim diye. O şekilde umarım anlayışlı karşılarsınız. Umarım tekrar tekrar bu yorumları yapmazsınız. Hani kimseye kırıcı cevap vermek istemiyorum. Kimsenin kalbini gerçekten kırmak istemiyorum. Ama siz de benim kalbimi kırmayın ve bana anlayışlı davranın lütfen. Dediğim gibi bir kutu boya daha aldım. Saçımı da boyayacağım tabii ki. Ama sürekli bunu yorumlarda belirtmezsiniz. Sevinirim. Neyse uzadı konuşmam. Ben şimdi kahvaltı hazırlığına geçiyorum. Görüşürüz daha sonra. Evet, kahvaltıyı yaptık. Mutfağı toparladım. Adoş da babaannesine gitti arkadaşlar. Ben şimdi burada dağ gibi bir çamaşır katlayacağım. Neredeyse bir bu kadar daha içeride var. Bizim evde asla çamaşır bitmiyor. Sizde durumlar nasıl? Biraz nemli kalmış ama. Sürekli yıka katla as, yıka katla as. Hiç bitmiyor. Ya bu bizim makine bir süredir şey de biliyorsunuz hani yıkamıyor, sıkmıyor falan diyordum. Ondan sonra şey yumuşatıcıyı çekmiyordu falan. Böyle sanki bilmiyorum ya, yıkamıyor gibi. Burada bir tane servis var. Orası da bayağıdır yoğundu. Sonra zaten sıkmayla falan hallediyorum diye bir daha da çağırmadık ama bu hafta inşallah bugün günlerden pazar, pazar günü falan bir arayacağım orayı ya da gider kendim sorarım. Gelsinler bir makineye baksınlar. Böyle şey deterjan da kokmuyor. Ve mesela adı oyun hamuruyla oynamıştı. Burada hala lekesi duruyor. Ne bileyim ben. Düşünsenize bir de adam geliyormuş. Diyormuş ki bu makine yıkamıyormuş uzun zamandır falan diyormuş. <laughs> Biz kirli kirli şeyleri yıkayıp yıkayıp giyiyormuşuz. Ne bileyim ben. Hiç şey değil yani. Böyle yıkarsın mis gibi deterjan kokar ya. Öyle de değil. Ay ne bileyim ben. İnanılmaz huylanmış şu anda. <laughs> Neyse arkadaşlar ben şunları hemen katlayayım. Ondan sonra bir kahve yapacağım. Öyle. Hemen şimdi katlamaya başlayalım bunları.
Çamaşır işim bitti arkadaşlar. Şimdi mutfağa geldim kahve yapmaya. Bu arada görüyor musunuz? Bu halıyı serdim buraya çünkü <laughs> diğer halımın üzerine kahve döküldü. Makineye sığdırmaya çalıştım ve asla sığmadı. Çünkü benim makinem normal makinelere göre biraz daha küçük sanırım çemberi. Benimki 7 kiloluk falandı. Kayınvalideminki de 9 kilolukmuş. Onunkine götüreceğim yıkatmaya maalesef. O yüzden bunu serdim. Dün akşam burayı güzelce temizledim, sildim, süpürdüm. Zaten göstermiştim, kahve makinelerimi falan da buraya koymuştum. Bu tezgahın üzeri iyice boşaldı, rahatladım. Şuraya da kahve malzemelerimi falan koydum. Bu arada ben mutfak turu videomda işte Türk kahve makinesini, filtre kahve makinesini, kettle'ı falan gösterdim. İşte tost makinem yukarıda zaten biliyorsunuz. Birisi bana yazmış ki evinde tabak <laughs> çanağın yok ama küçük ev aletleri bir sürü. Ha bir de katı meyve sıkacağım vardı. Yani ben evimde tabağım yok hiçbir zaman demedim zaten. Ben hatta fazlalık olmasın diye bu mutfak turunu çekmeden önce ihtiyaç sahiplerine vermek üzere ayırdım ve kolilemiştim. Onları göstermedim diye sanırım öyle bir düşünceye kapılmış bir arkadaş. Buradan <laughs> ona da söylemek istedim yani. Tabii ki de benim tabaklarım da var. Tabak alacak param da var ama ben fazlalık istemiyorum ki zaten benim dolaplarım az yani yeterli değil bana. O yüzden fazla da doldurmak istemedim. Kullandıklarımı bıraktım, kullanmadıklarımı ayırdım. Bunları da buraya koydum. Çok rahat bu arada. Neyse ben şimdi hemen bir kahvemi yapayım. Normalde biliyorsunuz Türk kahvesi yaparım ama bugün böyle şey yapacağım. Normal kahve yapacağım. Bunları da buraya koydum. Dün bunları yıkadım güzelce. Şöyle birazcık kahve koyalım.
Ve bakın burada BİM'e gelmişti. Bunlardan iyi ki almışım. Böyle 6-7 paket falan almıştım sanırım. Böyle şey kahve kreması. Bir de netlerse şöyle. Bunlardan aldım, bunun içine koymuştum. Şimdi kahvemizi yapalım. Ondan sonra günlük işlere artık devam ederiz. Akşama da Hüseyin şekerpare yapar mısın demişti ama bilmiyorum artık duruma göre. Onu da yapacağım. Şunu açayım ilk önce. Böyle kahve falan içmeyi seviyorsanız 3 bir aradadan falan daha lezzetli bence. Normalde gerçi benim filtre kahve makinem de var da ben üşendiğimden onu yapmıyorum. Neyse şunu açayım da geleyim arkadaşlar. Evet, bunu da açtım. Şöyle normal bildiğiniz krema şeklinde işte döküyorsunuz. Ben normalde filtre kahvede seviyorum da böyle de biraz kahvesini bastırdığı için bazen de böyle yapıyorum. Şimdi ben kahve içmeye gidiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi daha sonra görüşürüz. Bana afiyet olsun. Size de inşallah kahve içiyorsunuz. Size de afiyet olsun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahve keyfi bitti. Şimdi mutfağa geldim. Akşam yemeği ne yapsam diye düşündüm kahvemi içerken. Şey yapmaya karar verdim. Kuru fasulye pilav. Geceden fasulyeyi ıslamamıştım ama bir 45 dakika kadar tencerede haşladım güzelce. Şimdi süzgeci aldım şurada turuncu, bakın görüyorsunuz zaten. Orada süzülüyor. Düdüklü tenceremi çıkaracağım. Fasulyemi yapacağım. Saat 5'e çeyrek var. Yavaş yavaş pişer zaten. Bir de düdüklüde olduğu için kısa sürede de pişiyor. Pilavımı da Hüseyin'in gelmesine yakın yapacağım. Ama yemeğim hazırda bulunsun dedim. Ondan sonra kahvemi içeceğim. Bir Türk kahvesi bugün hiç içmemiştim. Şey içtim biliyorsunuz zaten, granül kahve içmiştim. Bir de Türk kahvesi içeyim. Karnımı da doyurdum zaten. Onun dışında da şeyi soracağım size. Aşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. <laughs> Biz böyle sürekli Hüseyin'le konuşuruz bu konuları falan, işte haberleri izliyoruz. Tabii ki takip ediyoruz. İşte haberleri takip ediyoruz. Hani gündem zaten sürekli korona ve Çin'den gelecek aşıyla alakalı biliyorsunuz. Aşı konusunda ben böyle çok şey değilim, ön yargılı değilim açıkçası. Tabii ki sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. Hani yaptırmayı düşünüyor musunuz? Yaptıracak mısınız? Çünkü ben riskli grupta olduğum için dediğim gibi böyle aşıya karşı çok böyle ön yargılı, negatif değilim. Neden diye sorarsanız da çünkü zaten yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz, teknolojik aletler olarak kullandığımız birçok şey yurt dışından geliyor zaten. Özellikle de Çin'den geliyor. Mutfakta mesela kullandığımız şeylere bakalım. %90'ı Çin malıdır yani. Marketlerde işte bakliyatından tutun, işte ne bileyim ben içeceklerine kadar, meyveye kadar yurt dışından ithal ediyoruz zaten. Hani yerli muz mesela diye. Yerli muz bulabilmek bile çok güç aslında. Aşılar deseniz bütün aşılar ilkokuldan, hatta doğduğumuzdan itibaren aşılar oluyoruz. Bunların da hepsi tabii Türk Türkler tarafından mı, Türk doktorlar tarafından bulunmuş aşikar. Yani o yüzden tabii ki de Türkiye'ye geldikten sonra ilk önce sağlıkçılar üzerinde yapılacakmış bu aşı, siz de duymuşsunuzdur. Bir durumun gidişatına göre ben yaptırabilirim diye düşünüyorum. Eşim de sıcak bakıyor açıkçası. Hani şey olayı var. Biz sadece hani şey diyoruz, hani etkili olur mu? Ne bileyim bizi koronavirüsten korur mu? Ha, aşı olduk, o hemen çıkayım gideyim gezeyim, tabii ki değil. Sen yine tedbirini alacaksın ama aşı da sonuçta vücutta antikor oluşturduğu için bağışıklığını güçlendiriyor yani. O yüzden benim gibi risk grubunda olan insanların bence aşı yaptırması gerektiğini ben düşünüyorum. Sonuçta yan etkileri az çok her aşıda var. Ne bileyim ateş olabilir, kusma olabilir, baş dönmesi olabilir. Bu her aşıda oluyor. Onun dışında da zaten yok çip takılacak falan diyorlar. Bu bana tabii saçma geliyor yani arkadaşlar, niye çip taksınlar yani? <laughs> Hani yediğimiz şeyleri geçtim, telefonlarımız bile dinleniyor yani. Teknolojik aletlerin içine koyarlar çipleri, dinleyecek olsalar yine bizi her türlü dinlerler ki niye dinlesinler bizi? Yani öyle. Siz ne düşünüyorsunuz aşı hakkında? Yaptırmayı düşünüyor musunuz? Ya da çok mu negatifsiniz bu konuda? Çok merak ediyorum. Mesela kimse koronavirüs olsa bile verilen ilaçları kullanmaya karşı, hani ben kendi kendimi atlatırım diye düşünüyorum. Mesela ben Allah bilir tabii ki öncesinde, ama ben kendimin ilaç kullanmadan atlatabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok bağışıklığım zayıf. Ağzımda yaralar çıktığı zaman inanılmaz halsizleşiyorum. Sürekli ek takviyeler alıyorum. Biliyorsunuzdur yani vitaminler içiyorum. Propolis sapım var, onu içiyorum. Ondan sonra zaten kendi ömür boyu ölene kadar kullanmam gereken bir hapım var, onu kullanıyorum. Yine de bağışıklığım zayıf tabii ki. O yüzden dedim ki ben aşıya çok böyle şey bakmıyorum yani, asla olmam demiyorum. Ama tabii ki de Türkiye'ye geldikten sonra sağlıkçılar olsun, bakalım ne gibi negatifleri var, ne gibi pozitif yanları var. Ölçüp tartıp tabii ki de o şekilde yine aşımızı olacağız mı olmayacağız mı değerlendiririz. Ama sizin de dediğim gibi çok merak ediyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Şimdi hemen yemek aşamasına geçiyorum. Tripoda takayım kamerayı. Ondan sonra görüşelim. Düdüklü tenceremi şuraya koydum. Fasulyelerim de burada. Dediğim gibi bir 45 dakika kadar falan haşlamıştım. Şimdi şöyle bir tane orta boy soğan, bir tane de sivri biber aldım arkadaşlar. Şimdi bunları doğrayalım. Böyle ben nohut, fasulye falan yapmayı pek fazla sevmiyorum. Yani bakliyat daha doğrusu yemeği çok sevmediğimden. Ama Hüseyin de Ada da sevdiği için böyle arada yapıyorum. Kuru fasulyeyi ilk yaptığım zaman mesela böyle bir 4-5 ay önce falan yapmıştım herhalde, belki daha fazla oluyor. İlk o zaman yaptım. Baharat olarak işte pul biber, karabiber koydum. Nane koymuşum bir de. Hüseyin çok gülmüştü. Nane olur mu falan diye. Dedim ne bileyim ben hiç yapmadım işte sevmediğim için.
<laughs> Böyle bayağı gülmüştük yani. Ay tırnağım gidiyordu vallahi. Nane koyulur mu falan demişti. Şöyle. Et koymayacağım arkadaşlar bu sefer. Aslında buzluğumda etim var ama çıkarmayı unutmuşum onu da. Daha doğrusu sonradan kuru fasulye yapmaya karar verdiğim için çıkarmadım. Evet, yemekler pişti arkadaşlar. Şöyle bir fasulyeyi göstereyim size. Çok güzel oldu gerçekten. Bakın. Biraz acı olmuş ama o doğradığım sivri biber çok acıymış. Hüseyin öyle söyledi. Bir de şöyle pirinç pilavı yaptım. O da tane tane oldu. Şöyle göstereyim. Yanına da bir yoğurt koyacağım. O şekilde yiyeceğiz. Adoş da daha gelmedi. Orada yiyecekmiş yemeğini. Biz yemeğimizi yiyelim. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, yeniden geldim. Saat 11.30 yaptık. Yemekler yendi, çaylar içildi. Ada uyudu. Ondan sonra Hüseyin daha salonda bir belgesel izliyor. Ben de mutfağa geldim. Ondan sonra kahve içmiştik biraz önce. Onun fincanlarını makineye koyacağım. Kamerayı görünce dedim ben bir videomun kapanışını yapayım. Videomu editleyeyim. Yarın size yetiştireyim. 2021 için Allah nasip ederse, ömrümüz varsa planlarım var. Yani şu şekilde düzenli video atmak gibi belirli saatlerde kafamda bir saat belirleyeceğim. Mesela öğlen 1 olabilir. Yani böyle kahvaltı saatini atsam iyi olur aslında diyorum ama o saatlere yetiştirebileceğimi pek <laughs> zannetmediğim için aksamalar olmasın diye de çok erken bir saate koymaya düşünmüyorum. Saat böyle 12-1 arası falan koyarım diye düşünüyorum. Öyle, umarım siz de severek izlersiniz videolarımı. Umarım bu sene çok emek gösteririm ve karşılığında alırım.
İzlenme olarak. Aslında baktığım zaman istatistiklere videolarımı birçok kişi görüyor. Hani binlerce kişi görüyor. Tabii ilgisini çeken tıklıyor videoya. Çekmeyen tıklamıyor. O yüzden ne diyorlar? Başarı azmi gerektiriyor. Ben azimle videolarımı devamlı sürekli atarsam illaki bir video bir yerde patlayacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani, en azından ben öyle düşünüyorum. Yani YouTube'un böyle bir algoritması var çünkü düzen istiyor, tertip istiyor, devamlılık istiyor. Öyle yani arkadaşlar. Bu arada yemek hakkında yorumum yapmıştım <laughs> herhalde. Çok lezzetli olmuştu kuru fasulye. İnanılmaz güzel olmuştu. Pilavım da öyle tane tane olmuştu ama o kuru fasulyenin içine koyduğum bir tane sivri biber o kadar acıymış ki inanın yerken ağzımızdan ejderha gibi <laughs> ateş çıktı. Yani çok acıydı yani. Yoğurt falan koydum yanına, o şekilde yiyince tabii acısını bastırdım ama adını yiyebileceği bir fasulye değilmiş. Öyle yarına da kaldı fasulyem, yarın yanına ekstra bir şey yaparım ama en azından ana yemeğim var. O şekilde ben videomu burada sonlandırıyorum. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın, iyi geceler hepinize.